Şu an kendinizi de çok ciddi şekilde geliştirdiniz. Hem piyasayı da biliyorsunuz, eğitimlerle ilgili falan. Bizim buradaki vermiş olduğumuz eğitimleri de biliyorsunuz. Amaç para kazanmaksa, gelir elde etmekse buradaki eğitimlerin farkını birazcık açsanız ve gerçekten nasıl bir eğitim veriliyor ve size en önemli faydası ne oluyor? Bunu altını bir doldurmanızı rica ediyorum.
Şimdi Ali Bey, gerçekten ben bu eğitimleri burada aldıktan sonra kısa çaplı araştırmalar da yaptım. Hani dışarıdaki verilen eğitimler nasıl, nasıl eğitimler veriliyor ve insanlar ne kadar başarıya gidebiliyor? Emin olun buradaki aldığımız eğitimlerin hiçbir şeyi paha biçilmez, öyle söyleyeyim. Ve burada verilen eğitimlerde adım adım ve en önce şunu söylemek istiyorum. Eğitim değil, eğitim denildiği zaman insanlar böyle çok farklı, resmi bir ortam, işte hani zorla yapılması gereken işler gibi düşünülür. Fakat buradaki verilen eğitim aile ortamı gibi ve bütün ekibin, mağaza arkadaşların birbirine destek çıktığı bir ortamda zaten bu eğitimleri aldık. Eğitimlerin en güzel, en bana faydalı tarafı nokta atışı ve gerçekten hangi konuda hata yapmış isek o konuyla alakalı verilen eğitimleri uygulamak çok çok önemliydi. Ve ben yine şunu söylüyorum. Buradaki verilen eğitimlerin gerçekten bir paha biçilmez değeri var. Samimi ortamda faydalı eğitimleri alabilmek çok çok kıymetli.
İkinci mağaza sahibimiz de aynı şeyi söylüyor arkadaşlar. Sanki biz öğretmişiz gibi nokta atışı. Yani benim şeyim birazcık şeyleri de biliyorsunuz.
Evet, nokta atışı.
Bütün konuşmalardan bir cümleyi yakalarım ederim falan, oradan giderim. Bu çok güzel yani. Hakikaten biz böyle bir şeyi arkadaşlar söyleyin edin falan diye servis ettiğimiz bir şey yok mağaza sahiplerine ve fark ediyorsanız sohbet şeklinde gerçekleştiriyoruz. Ama iki çok çok başarılı mağaza sahibinin geçen hafta Orhan Bey'in, bu hafta Özlem Hanım'ın ikisinin de eğitimlerle ilgili kilit bir cümle var fark ediyorsunuz. Nokta atışı. Geçen hafta da bunu tarif etmiştim. Nokta atışını ben A noktasındayım, B noktasına gitmek istiyorum ve beni bu eğitim oraya götürüyor. Yani.